Cadde TV'ye hoş geldiniz. Bugün Hacı Osman'dan İsfanbul alışveriş caddelerine en kısa ve en hızlı sürede nasıl gideriz onu göreceğiz. Hacı Osman'dan metroya binip Veysel Karani istasyonunda inip oradan sonra artık İsfanbul ringleriyle yolumuza devam edeceğiz. Evet, Mecidiyeköy istasyonuna bir durağımız kaldı. Hacı Osman Mecidiyeköy arası yolculuğumuz yaklaşık 20 dakika sürdü diyebiliriz. Mecidiyeköy'de indikten sonra metro aktarması yapıp Veysel Karani metrosuna geçeceğiz. Veysel Karani Akşemsettin durağında indiğimiz gibi İsfanbul Ring servisleri bizi bekliyor. Arada 500 metrelik bir mesafe olmasına rağmen ring servisleriyle kolayca İsfanbul alışveriş caddelerine ulaşabiliyoruz. Şimdi ringimize bindik. İsfanbul'da ineceğiz. Alışveriş caddelerinde gezmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi İsfanbul'a ulaşmak artık çok daha kolay. Buraya geldiğimize göre açık havada cadde keyfini çıkarabiliriz.